Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bu geceki dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihli N B A maç yorumlarıyla ve tahminleriyle karşınızdayız. Ee, bölüm yüz yetmiş üç. Ee, playoff'lar devam ediyor. İki tarafta da yarı finaller oynanıyor. İki yakada da. Ee, tabii ki dünkü video önceden onu söyleyeceğiz. Dünkü videoda full çektik. ikide iki yaptık. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve e, kazanan arkadaşlara tekrardan başarı diliyorum. Bu videoyu da izlerseniz, beğenirseniz, yorum atarsanız, sorularınız varsa sorabilirsiniz. E, abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar ve kazanma şansına erişsinler. İyi bir şekilde playofflarda devam ediyoruz. Seri bir şekilde, iyi bir şekilde kazandırarak devam ediyoruz. Az önce biten maçlarda Euroleague'de de başarı sağladık. Tabii ki şimdi ona girmeyeceğiz. Ee, hızlı bir video olsun, kısa bir video olsun ve hızlıca yüklensin diye daha kısa tutmaya çalışacağım. Tahminleri verip e, fazla yorum üzerinde yapmayacağım maçların. Başlıyoruz arkadaşlar bu geceki maçlarla. Gördüğünüz gibi yeşil giyindim. Yani bu gece yine yeşiller oynayacak. Boston Celtics, Milwaukee Bucks. Yani bu yeşiller dediğimiz olayda aslında ilk maçta e, kapanık yeşille oynayan bir Boston vardı. E, normalde açık yeşil Boston oluyor. Milwaukee kapanık yeşil oluyor. Ama ilk maçta onu görmedik tabii ki. Forma, bu sadece forma olarak konuşuyoruz bunu. Yoksa ikisi de yeşil normalde. E, burada ilk maçta gördüğümüz gibi Jayson Tatum ve Jaylen Brown olağanüstü kötü bir maç çıkarttılar ve maçı kaybettiler. Ona karşılık Milwaukee ile Milwaukee'de e, Antetokounmpo ile Jrue Holiday özellikle Khris Middleton'ın yokluğunda ve Bobby Portis gibi oyuncuların, Brook Lopez, Grayson Allen gibi oyuncuların, Pat Connaughton gibi oyuncuların desteğiyle beraber maçı kazanmayı başardılar ve e, bir sıfır öne geçtiler. Yani seyirci avantajına sahip oldular. E, ev sahibi avantajına sahip oldular ileriki zaman için. Şimdi ikinci maç oynanıyor. Yine Boston'da oynanacak bu maç. Artık Boston bu maçı da kaybederse neredeyse el, elveda etmiş olacaktır bu playofflardan ve serilerden. Aslında hedefleri final, hedefleri şampiyonluk, e, süperstar e, adayı olan, yak, süperstarlığa yaklaşan bir Jayson Tatum var, bir Jaylen Brown var. Çok iyi destek olan Marcus Smart, Derrick White ikilisi defans olarak var.
Onlara da eklenince Robert Williams, Al Horford, Daniel Theis gibi oyuncular, defansif olarak yılın bir numarası Boston. Yine defansta güçlü oynamalarına rağmen ofansta çok kötü durumda oldukları için, atışlarda çok kötü durumda oldukları için özellikle Jayson Tatum ve Jaylen Brown bayağı bir düşük yüzdeyle oynadılar. O yüzden ilk maçı kaybettiler ama ikinci maçın buna affı yok. İkinci maçı kazanmalarını bekliyorum. Boston Celtics bu kez kazanacaktır. Yine katı bir defans olacaktır. İsteyen burada alt alabilir değişik seviyelerden. Yine alt bitmesini beklediğim bir maç olacak. Ama bu kez Boston'ın kazanmasını bekliyorum Milwaukee karşısında. Bu kez atışları çok daha fazla Tatum'un ve Jaylen Brown'un girmesini ve diğer oyuncuların da destek olmasıyla beraber bu kez Milwaukee'yi yeni bir bire durumu getireceklerdir. bir elli gibi güzel orandan Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Boston'a güvenen Boston'ın galibiyetini alabilir. Güvenmeyen dediğim gibi istediği seviyeden alt da seçebilir. Oyuncu yüz baremlerine gelince Jayson Tatum dediğim gibi bu kez fazla sayı atacaktır. Mecbur liderlik yapıp maç kazandırması gerekiyor. yirmi dokuz sayı üstünde atar. Jayson Tatum'a güvenebilirsiniz bu akşam. Ve karşı tarafta Jrue Holiday. Jrue Holiday ilk maçta da çok iyi destek oldu. Antetokounmpo'ya bu maçta da olacaktır. Jrue Holiday'den de bir on dokuz sayı üstünde atmasını bekliyorum. Onun da üst baremini alabilirsiniz. İlk ikilimiz bunlar. İkinci ikilimiz ise Al Horford on sayı üstünde atar ve Bobby Portis on dört sayı üstünde atar. Al Horford'u öne çıkartıyorum yine. O da fazla sayıyla etki edecektir. Bobby Portis'te üçlükleri de var. Pot altından da sayı atabilen bir oyuncu, hem dört ve beş numara oynayabiliyor. on dört sayı üstünde atacaktır. Onun da yüz baremini alabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. Bu da güzel maçlardan biri olacak. Memphis Grizzlies, Golden State Warriors, Ja Morant, Steph Curry kapışması. İlk maçta Ja Morant, Jaren Jackson ikilisi çok etkili oynadı ama son topa kalmasına rağmen son topla beraber atamadılar ve Golden State Warriors biraz şansla da olsa maçı kazanmayı başardılar ve bir sıfır seride öne geçtiler. Tabii ki orada bir Draymond Green'in atılışı vardı. Ee, o etkiledi biraz onları. Bu maçta tekrardan Draymond Green atılacak mı, olaylar çıkacak mı göreceğiz. Olaylar tekrardan çıkmasını bekliyorum. Bir şeyler olmasını bekliyorum. Ama neresi negatif, neresi ofa, neresi e, pozitif olacak göreceğiz. Tabii ki burada öncelikle artık bir sıfır önde olan Golden State Warriors burada maçı kazanıp neredeyse seriyi finalize etmek isteyecektir. Ama Memphis kendi evinde ilk maçta da olduğu gibi elinden geleni yapıp kazanmaya çalışacaktır. Burada yine Ja Morant'ın büyük bir etkisini bekliyorum. yirmi yedi sayı üstünde atacaktır. Ee, onun üst baremini alabilirsiniz ve önerim size bu maçta Memphis'in yüksek orandan galibiyetini almanız. Bu maçta artık Memphis Grizzlies harika bir oyunla Golden State Warriors'ı yenmeyi başaracaktır diye düşünüyorum. Durumu yine bir bire getirecektir. iki nokta bir orandan, iki gibi güzel orandan, yüksek orandan isteyen, riske girmek isteyen Memphis Grizzlies'in galibiyetini alabilir.
Risk almak istemeyen yine üst baremine gidebilir. iki yüz yirmi beş sayı üstü yine çıkacaktır bu maçta. bir altmış orandan alabilirsiniz. Üst maçı olacaktır tekrardan bu. İki tarafta saldıracaktır. Da zaten Memphis pek defansif oynamıyor. Golden State Warriors'ta Draymond Green dışında defans oyuncuları zaten neredeyse yok. O yüzden burada yine bir üste çıkacaktır bu maç. Eğer taraf almak istemeyen burada iki yüz yirmi beş sayı üstünü alabilir. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Ja Morant yirmi yedi sayı üstünde atar ve Steph Curry yirmi altı sayı üstünde atar. Bu ikiliyi rahatlıkla alabilirsiniz. Bu maçta ikilinin yine üste çıkmasını bekliyorum. Steph Curry daha iyi oynayıp daha fazla sayı atacaktır. İkinci ikilimizde tabii ki Jaren Jackson on beş sayı üstünde atar ve Jordan Poole, ilk maçın yıldızı Jordan Poole, o da on dokuz sayı üstünde atar. İkinci ikilimizde bunlar olacak. Jaren Jackson'la Jordan Poole. Onların da üst baremini alabilirsiniz. İsteyen ikili yapabilir, isteyen üçlü yapabilir. Karar sizindir arkadaşlar. Bu iki maçın dışında size e, önemli olarak, yani sağlam olarak önereceğim şey e, tabii ki burada e, Golden State Warriors galibiyeti değil, Memphis Grizzlies Golden State Warriors'un üst oynamanız, iki yüz yirmi beş sayı üst en sağlam maç olarak gözüküyor. Bu geceki maçlarda tek maç olarak onu öneriyorum size. Memphis Golden State Warriors iki yüz yirmi beş sayı üstünü rahatlıkla alıp iyi bir şekilde maç seyredebilirsiniz. bir altmış gibi güzel bir orandan tek maç olarak kazanabilirsiniz. Tabii ister ikili yapmak isteyenler Boston'a da güveniyorlarsa Boston'ın galibiyetini de alabilirler. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Umarım yine iyi bir şekilde kazandırarak devam ederiz. Dediğim gibi beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazın, sorularınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar da abone olup önümüzdeki videolarda da katkı sağlayıp elini cebini biraz doldurma şansına erişebilirler. Başarılar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.